Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Hazal Subaşı'ndan muhteşem bir video ile, muhteşem bir paylaşımla, en güzel ve en özel bir kare ile yine sizlerle beraberim. Güzelliğiyle her zaman gönüllere taht kuran başarılı oyuncumuzun en keyifli görüntülerinden, en özel karelerinden hazırladığım en güzel videoları sizlerle bölüşmeye, sizlerle paylaşmaya devam ediyorum arkadaşlar. Sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.